Hepinize hoş geldiniz. Tabii ki de G T A beş oynuyoruz. Evet. Bugün bu sefer bitirmek istiyorum G T A beşi. Bu tarz önlemem için kanalıma abone olup da like atmayı unutmayın. Like sayısı bu videoya beş yüz bir milyon like atmayı unutmayın. Evet. Şimdi videoyu burada durduracağım ve son final bölümüne gelince yeniden başlatacağım. Çünkü neden olmasın? Evet. Çekilir misin? Arabam geçecek benim buradan. Kardeşim çekilir misin? Benim arabam geçecek buradan. Hayırdır? Arabam ge- Lan. Aha. Beni dövecek.
No fucking sense.
Kaç. Aha. Benim döveceksin. Hayırdır lan? Sen hayır. Sen hayırdır. Dombili. Sen hayırdır lan. Ben bilmem kaç yıl dövüş şeyine gittim bir kere. Bak. Bak böyle öldürürler adamı. Bak. Bak. Bak gözünü düşürürler böyle. Ben polisi çağırdım ya.
Oh, you wanna get up?
Dokunduk ölüyor bunlar demek. Aha. Adamın üstüne atladı.
Look the fuck out.
<laughs>
Mükemmel bir atlayış.
Mükemmel bir atlayış. Tam şortluk. Al. Şunu da al. Şunu da kafayı yedik mi öldü ha.
You still hard, huh?
Ne güzel öldürdük ama. Evet. Allah. Nasıl kapım koptu lan benim. Neyse. Geliyor bunlar yine ya. Bir tane klavye. Heh. Kolay gelsin. Nereden gideceğiz? Şöyle gidelim. Şurada arsa varmış da onu sonra alırız boş. Allah. Sabah basacaktım. Yanlışlıkla silah değiştirmeye bastım. Böyle yapacaktım. Dönecektim. Böyle yapınca oyun hızlanıyor niyeyse. Bakın. Bir geliyorsun, uf, çok hızlı oluyor. Allah.
What the fuck?
O kadar hızlanıyorsun ki böyle ölüyorsun işte. <laughs>
That hurt.
Ne oldu lan? Alarm çalıştı. Sen mi çalışıyorsun? Alarm taktırmış arabasına ya. Çok kaza yapmışız. Hala arabanın derdinde adam. Lan adam gibi yolundan gitsene kardeşim. Deli midir nedir akşam akşam. Uuu, tu, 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 tu. Biraz yoldan çıktı ama olsun. Evet sanırım son görev. Evet son göreve geldik.
Hey, slick, it's me.
Hey şapşal benim de evet.
What the fuck do you want? You got my money, punk?
Az önce videoyu durdurmasam son göreve gelecekmişiz.
Hey, you got some coconut water or something like that?
Zaten geldik de neyse.
I need some electrolytes.
Evet video kayıtlam diye baktım.
Damn, it's kind of warm, isn't it?
Bu anı ölümsüzleştirmemiz gerekiyor. Ne demiş şimdi?
Man, you got a death wish or something. Am I supposed to kill you now?
E, canını susadın herhalde. İlla seni öldürmem lazım.
Oh, no, not me.
Hayır adamım. Benim değil.
Nah.
Olamaz.
Oh, yeah.
Aynen öyle.
But that's my boy.
Sen evime giriyor.
Yeah, but that's my boy. He has betrayed everyone he's ever known.
Ama benim ar- bak bak ne yapıyor bak.
He's got you involved with the federal government, and he's messed up several business ventures of mine.
Arkadaşım kadar sen federal devletleri. Benim işime yok.
He has got to go.
Onun gitmesi gerek diyor ve biliyor musun diyor.
And you know what? I'd like to say that this isn't personal, but it is personal.
Bunun kişisel olmadığını söylemek isterdim diyor ama bu kişisel diyor.
But the feds, man. The feds have told me to kill Trevor, and I obviously can't kill them both.
Ama polisler dedi ki diyor Trevor'ı öldürmeymişim diyor. İkisini. Bu adam şimdi birini öldürtmemizi istiyor.
The feds, Steve Haines, Dave Norton. I own shopping malls I would clowns in.
<clears throat>
And I make one phone call, their careers, they are over.
Lan yüzde yetmişe geldik, oyun bitiyor. Görevler bitti.
So you're gonna A, listen to some fifty grand a year pension hunter, or B, a billionaire who even the president lets finger his wife, or C, try and be really stupid and save those two idiot mentors of yours and have everybody in the goddamn state crawling up your ass.
Bu yüzden ben illa burada sohbet ediyorlar işte ya. Geçsek mi burayı? Çok merak eden gitsin YouTube'dan izlesin, Allah Allah. Tamam, B mi C mi diyor. Giden kanal kurtarmaya çalışmak mı diyor. Şey diyor burada yani.
A, B, or C.
Ya, bir şey anlatıyor burada.
Time's ticking, pal.
A'yı seçersen diyor Trevor ölecek diyor.
Beep, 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 and your answer is...
B'yi seçersen diyor Michael ölecek diyor. C'yi seçersen diyor herkes kurtulacak diyor.
You know what?
Ama C'yi seçersen baya bir saatlik bir
Man, fuck you.
Genius answer, pal.
görev var.
Total genius, but time is running.
Ben şimdi söyleyeceğim size. Geç buralara. Şimdi Trevor'ı öldür. Michael'ı öldür. Ölüm arzusu. Ölüm arzusuna gelirse bütün oyundaki bir saatlik, bir buçuk saatlik bir tane görev var. Bunu yapmak zorunda kalıyoruz. Oyundaki bütün kötü adamları temizliyoruz o görevde. Öyle. Evet. Acaba ne seçeceğim? Tabii ki biliyorsunuz ki ben en sevdiğim karakter şey Michael. Michael adamım benim ya. Trevor'ı bildiğiniz gibi sevmiyorum. Bölüm arasında üç tane karakter de yaşayacak. Ben ne yapayım üç tane karakter? Bana para lazım. Böyle gezecek arabaya bineceğim, böyle sığıldıkça gezeceğim. Ben Discord falanlar biliyor. Bizden, bizden o yüzden ben Michael oynuyorum. Oyuna girince hep Michael oynuyorum. Adam benim. üç tane adam da bir işime yaramayacağına göre, Trevor'da sevmediğime göre G T A San Andreas'ta beş tane adam vardı sanki. Bir tane adamla kaç sene oynadık. Bizden tabii ki de Trevor'ı öldürüyoruz. Evet. Bunu şimdi bir yere çağıracak herhalde.
Franklin, what's up?
Shit, what's cracking, homie?
Franklin ne haber? Bilmem ne, konuşmaya gerek yok ama sessiz bir yerde, tamam mı diyor.
We need to talk, but somewhere quiet, all right?
Yeah, sure, man. Whatever you need.
Konuşmamız lazım diyor.
How about one of those empty lots off El Burro on the east side of town?
Ni- Lan yazık lan.
Yeah, all right, homie.
Bir yere gidelim buluşalım diyor.
Look, I'll meet you there, all right?
Aha. Bir yerde buluşacağız. Ne oldu şimdi? O mu gelecek? Ha, Michael geliyor. Lan Michael? Michael ne alaka?
Franklin, what's up, big homie?
Mike, man, I need to have a conversation with Trevor.
Ben Trevor'ı öldür dedim değil mi? Michael değil ha. Mike Trevor'la görüşmemi anlarsın yani.
You know, yeah, that conversation.
Hani görüşme. Ha.
Oh, shit.
All right, okay.
Tamam olur.
Look, man, the F I B dudes want them gone.
O da dünden razı zaten öldürmek için.
And Devin Weston want y'all gone.
J P'nin gitmesini.
You know how it is, dawg.
Durumu kavradın adamın.
Shit. Somebody gotta go.
Biri gitmek zorunda diyor.
Well, it ain't fucking me.
Pekala o ben olmayacağım.
Exactly, man. Look, we meeting at a Burro Heights. So you think you can help me?
Tabii ki de Michael olmayacak.
Uh, I don't know.
Ya Trevor ya da Franklin. Franklin bana C J'yi hatırlatıyor.
That sounds like it's your thing, Frank. I I'll see what I can do.
Çok tipsiz. Şunun tipine bak. Hele Trevor. Tüh Allah senin. Öyle bir şey. <laughs> Gece oldu bu arada. T'ye mi gideceğiz? Aha. Yolun sonu. Oha ta oraya mı gideceğiz ya? Foto fırsatı diye bir şey var. Bu oyun son görevi arkadaşlar. Trevor'ı yüzleştir. Acaba öldürmesek ne oluyor? Ondan mı denesek? Şu an ben onu merak ettim. Burada sadece öldürmemizi istiyor ama ben bir şeyler daha deneyeceğim. Öldürmesek ne oluyor mesela? Adamlar üç tane senaryo yapmış bizim için. Onlar da düşünmüşlerdir herhalde. O kadar da şey değillerdir. Ben evime gideyim geleyim şuradan. Yok evime değil. T'ye gideyim geliyorum. Allah. Lan yine uçtuk. Hiç araba sürmeyi bilmiyor bu ya. Keşke bunu öldürseydik. Evet, yolun sonu gözüküyor. Trevor kardeş. Seni istemiyoruz. Git bu adadan. <laughs> Bu adadan git. Seni istemiyoruz. Yeter artık. Evet, bu, buraya Recep İvedik testi koymasam olmazdı. Bu arada Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan takip ederseniz, bir de Instagram'ınız varsa komik videolar da izlemeyi seviyorsanız şu an açıklamadaki linkten bir hesap daha takip edebilirsiniz o hesapta benim. Evet. Aha. Trevor neredesin lan? Aha. Çok duygusal. Hiç de üzülmedim bu arada. Ama sabah oldu. Kaç saattir bekliyoruz mu biz bu malı? Aha. Yine gece oldu. Aa, yeni geliyorsun. Şaka mı lan bu? Sen kesin ölmesin ha. Ölmeyi hak ettin sen. Bu ara sahneye geçmeyeceğim.
Hey, man, how you doing?
Nasılsın?
Shit, I'm good, T. And yourself?
Ben iyiyim T. Adını bile söyleyemiyoruz.
Peachy.
O kadar nefret ediyoruz. Git artık adadan.
I know what this is about.
Git istemez sana.
You do?
Of course!
Biliyor musun?
It's Michael!
Elbette.
You're the peacemaker!
Sorun Michael. Sen arabulucusun.
Well, I ain't having it, all right?
Sen Michael adamdır.
I ain't having it. I mean, maybe when the heat dies down, but this, nah, I ain't having it.
Ben değilim. Belki olaylar yatıştığında sorun ben değilim.
I mean, that's it, right?
Sensin lan bütün sorun.
Huh? Wasn't it?
Arabasının tip haline bak.
Wasn't it?
Bu arabayı da modifiye ettim bu arada.
But Michael ain't the problem.
Hı hı.
T, I like you.
Silah.
You scare the shit out of me sometimes.
Burası silah çeker kesin.
You creep me the fuck out.
Bazen beni korkutuyorsun. Ölüm bir şey.
But, but But the way I see it, the way anyone normal would see it, not that any of this shit is normal, man, you gonna get us all fucking killed.
<laughs> Ama benim görüşüme göre, normal insanların görüşüne göre de. Bunların hiçbiri normal değil. Benim görüşüme göre de böyle bu arada.
You gonna whack me?
Trevor'ı istemiyoruz.
Huh?
Evet, seni öldüreceğim.
Me? I ain't been nothing but straight and true with you.
I'm sorry, man. Yeah, you have been true with me. But the truth ain't what I'm interested in.
You fucking...
Hiç bu adadan Trevor istemiyor seni. Lan kaçıyor. Koş. Beni yakala diye sanki geldi böyle durdu ya orada. Michael nerede geliyor? Michael da aradı. Çabuk çabuk öldüreceğiz bunu.
Man, come on.
Terbiyesiz kaçıyor ya. Yazık, ölmek istemiyor demek ki. Ama yine de öldüreceğim. Git artık, istemiyorsun seni. Tu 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 tu.
Where you going, homie?
Nereye gidiyorsun lan cidden? Bak direğe kırdı, belediye zarar veriyor. Bunu ödeteceğim sana koçum.
Trevor, dog.
Bunu çok ağır ödeteceğim. Trevor adamım. Ama telefon kullanabiliyoruz. Birini arasak ne oluyor acaba? Buradan gidelim. Taksi şirketi bari.
Hey, Trevor.
Rom taksi şirketi. Lan yanlış yoldan girdik. Allah.
It's
Nerede değil? Lamar'ı arayak. Lamar ne diyecek? Leester'ı arayak. Yok. Kimi arayak? Michael'ı arayak. Neredeymiş acaba? Lan adam üst yoldan mı gitti? Yok, alt yoldan gelmiş.
Oh, so you gonna run from me, huh?
Michael açsana telefonu adamım. Terbiyesiz ya.
Pull over and let's talk.
Evet, kenara çek, bir şey söyleyeceğim sana. Allah Allah Allah. Bak adama da çarptı bak. Tekerine sıkarım.
Hey, let's do this in a quiet place, homie.
Bence de halkın arasında olacak iş değil.
Where you going, homie?
Halk var burada, halk. Terbiyesiz Trevor işte böyle terbiyesiz bir adam. Ben nereden geçeceğim? Of. Allah, refüje girdik. Çabuk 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 çabuk, adam kaçıyor. <clears throat> Ne oluyor? Oyunun şekli değişti birden. Oyunun sonuna geldik herhalde. Ne oluyor lan? Nereye götürüyor bu adam bizi? Burayı ilk kez açıyorum bu arada. Hiç gelmedim buraya.
Trevor, dog.
Trevor adam mı? Gelsene buraya dostum.
Hey, Trevor.
Hey Trevor.
Oh.
Buraya baksana lan. Terbiyesiz. Öldürürüm seni ha. Allah. Lan Michael sen misin? Yok değilmiş. Bir arkadaşa benzettim de. Michael arıyor. Neredesin lan sen?
Yo, where are you, man? I'm chasing T through the oil field.
<clears throat> Çok uzakta değilmiş.
Shit. Okay. I'm not far away.
Çabuk gel.
Try and stop him.
Ha, burayı biliyorum. Bu arada hepiniz biliyorsunuz burayı. Ha, kendini şeye düşürdün adam. Lan arabamın önü gitmiş.
<clears throat> Aha. Lan bu araba kimin? Araba çalmış. Tamam helal lan. Helal sana Michael. Aha.
Oh, my God!
Ha.
I thought I was with one Judas!
Sadece hain zannediyordum. Kim konuşuyor şu an?
I'm surrounded by them!
Trevor mu konuşuyor?
You fake motherfuckers!
Lan Trevor yazık lan sana.
You want a piece of me?
Öldürmeyeceğim bakayım ne olacak.
Fucking come get You wanna kill me?
Buradayken Michael'a ateş edeyim ne olacak mesela?
Take a fucking
O zaman vurun hadi. Vuracağız zaten lan bekle. Bir şey deneyeceğiz. Vaz mı geçecek ne olacak? Aa ateş edilmiyor. Allah. Lan ben oraya ateş etmedim ki. Arabaya ateş ettim. Yanlış. Lan gitti adam gidiyor lan. Lan adam gidiyor lan. Git. Aha. Adam öldü.
You always like gasoline, Trevor!
Helal lan sana Michael.
Man, that was your best fucking friend.
<clears throat>
Fuck you. Oh! Woo!
Uh.
Oh!
Üstümüzden yük kalktı ya.
You know what, tough guy? It's, it's time you grow the fuck up.
Şimdi şimdi bence de.
I mean, I admit I'm a bad piece of work, but that guy, that piece of shit, no boundaries, no sense of back off, no nothing.
Lan adamın yüzüne baksaydık bir. Malın tekiydi ya cidden ha. Michael aynı ben ha. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adam sana.
twenty-four seven insanity, day in, day out, all the time.
<laughs> Lan düşünsenize burada videoyu kaydetmeyi unutuyormuşum. Şu an çıkarsam ara sahneye geçmiş olurum.
Never regretted nothing, cared for nothing. Well, fuck him.
Ben de ben de.
I mean, there's gotta be a limit, kid.
<clears throat>
You know, a point where even assholes like us say, enough is e fucking enough.
Evet biliyor musun? Bilin İnternet biraz zor olmuyor.
Human stew.
İnsan kızartması.
That's my limit. I know that now.
Adamı kızarttık lan. Eee ateş sende. Hani itfaiye sesleri geliyor. E, ne olacak? Teslim mi olacağız? Lan Trevor öldü. Oyunun başından beri oynadığımız karakter.
I guess that's what I mean.
Buraya kadar mıydı be?
It is what it is.
Aha ya. Ah be. Lan nereye gidiyorsun? Araba arkada kaldı salak. Tüh.
Hey, it's certainly been an education.
Bence de eğitim sayılırdı.
Surviving is winning, Franklin. Everything else is bullshit. Fairy tales spun by people afraid to look life in the eye.
Prim hayatta kahraman uydurmuştur. Evet. Peri masalları yalandır arkadaşlar.
Whatever it takes, kid. Survive.
Yorumlara bunu yazmayı unutmayın. Peri masallarına inananlar yorumlara yazmasın ama.
Damn straight.
Ee, aha oyun bitti lan. Bir Tekno Game yaması. Üretici, oyun tasarımcısı Leslie. Leslie oyunda var mı? Aronga teknik adam falan. Türk yok mu hala acaba? İmran diyor lan. İmran Türk. Azeri de olabilir. Demek ki. Yardımcı yapımcıymış. Yöneticisi. Adam. Pihil. iki D oyun yönetmesi. Copy kontrol tarafından yayınlandı. Jimmy. Animasyon direktörü. Ee, oyun bitti. Bu kadar mıydı? Tüh. Oyunu bitirdik. Lan ne kadar çok şeyler varmış. Bir tane oyunun kaç tane yöneticisi varmış ya. Ben bir kanal tek kişi yönetiyorum. Tek kişi video çekiyorum. Tek kişi editliyorum. Tek kişi bir şey yapıyorum. Tek kişi Discord'unu bilmem ne her şey. Bu arada Discord'u tek yönetmiyoruz. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet. Oyunun sesi yokmuş. Geç buraya ya. Bana ne? Yolda görsem tanımam adamları. Devamına gel. Ne? Oyunu bir daha oynayamıyoruz mu? Ne diyor? Doktor İsya Friend'ın ofisinden müşteri dokümanları çok gizli. Bu bu arada burada Berkay yazıyor. Niye olduğunu sormayın. Oyun benim üstüme bu arada. Epic Games'ten ben aldım da. İlk o girdiği için kendi hesabını o şey yaptı. Neyse hım kelimeler beni yanıltıyor. Fazla yargılayıcı. Davranışların ne kadar ikiyüzlüce olduğunun farkında değil. Bunun üzerine başkalarının her türlü kıyafetleri sorumluca davranan öğretkenci biri. Niye anlatıyor ki bu? Ofisinden müşteri dokümanları. Kim anlatıyor bu? Yoga'yı saçma buluyorum. Onun bendere göre bir Yoga'yı saçma buluyor. Michael mı anlatıyor bu? Hım, sadece bu kadar diyebilirim. Hım, devam et. <clears throat> Aha. Michael. Hey Michael. Ah ah ah. Aha. Rüya görüyor. Trevor rüyasına girmiş. Girmeyecek gibi de değil ki. Terbiyesiz. Ne oldu? Rüyasında gördü adam. Silahla uyumuş ya. Manyak herif. Psikiyatri bir görmek için sosyal rapora karar vermesinden getirdiği sekmesinden görebilirsiniz. Evet. Trevor ortadan kayboldu. Nere olduğunu bilmiyorum ama öğretmek için son işini kendine bölüştürdüm. He, son işinden kazandığınız ikiniz arasında bölüştürüyorum diyor. He, banka şeyinden mi? Onu bölüştürecekmiş. Hmm. Buradaki bin Franklin'e aha ya yazık lan. Franklin oynayabiliyoruz bir de Trevor'ı oynayabiliyoruz. Neyse bunlar da yeter. Franklin'e de gerek yoktu da.
iki yüz kaç lan okuyamıyorum. Nasıl para geldi öyle? Teşekkür ederim Lester. Nasıl para geldi öyle Mazebank?
Hey, it's Lester. I don't listen to my messages, but I probably listen to yours. Do with that as you will.
Benim mesajlarımı dinlermiş. İstediğini yap diyor. Sağ ol kardeş. Bakalım ne kadar geldi. E-posta. Bu ne? Bunu geç. Silahlar. Bunu da geç. Servis, Mazebank, hesap. Evet. Hesap işlemlerini görüntüle. yirmi beş milyon dört yüz seksen dokuz bin beş yüz altmış dört bin lira. Üf. Nasıl paramız oldu öyle? Kaç sonra? yirmi beş. O bunda kaç liramız var? Buna ne gelecek acaba? Lan oyunu bitirdik. Aa.
All right, sweetie. I'll see you next time, all right?
Peki tatlım, daha sonra görüşürüz. Kimden bu? Hadi görüşürüz. C J gibi olmuş adam. Bunda yirmi beş bin lirası olmuş. Sürüş yeteneği. Uçuş yeteneği. Oğlum bu ne lan? Trevor'ınki daha iyiymiş hepsinden. <clears throat> Silah yeteneği bunun üç. Gizlilik. Her ne olursa olsun Michael adamdır dostum. Gidelim de oyunu kaydettik. Oyunu bitirdik lan, oyunu bitirdik. Bu parayı ne yapacağım ben? Aha, arabam geldi. Benim bir sürü bitcoin'im falan vardı. Onları ne yapacağım vardı? Yorumlara yazsanıza. İnternet. Para. Piyasalar. Portfolyo. Bunu satsak altmış bin liram gelecek. He. Bundan az daha al o zaman. Satın al. Bayağı al o zaman. Al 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 al. Onu çıkayım. Al. Paramız çok zaten. Tamam. Ana sayfa. Çık. Nasıl çıkıyoruz la? Şu adamdan almıştım o zaman bir sürü bir şey. Bayağı bir şey almıştım çünkü her şeyden. Ne bulduysam almıştım. Bu arada Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. İşsiz şakamatik. Şakamatik ne lan? İnternet. Para. Bilmem ne. Portfolyo. iki dolar gelecek. Bu ne la? Şu artıştaymış. Bundan alalım o zaman bir sürü. Al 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 al. on dokuz. Piyasalar. Buna gel. Portfolyo. iki dolar. Bu niye böyle ya? Ben sevmedim bunu. Anlamadım. Nasıl para kazanacaksam. Oyun bitti sanırım bu arada. Başka yapacak bir şeyimiz var mı?
Bakalım. Yapacak hiçbir şey yok. Oyunu bitirdik. Şimdi yan görevler falan var. Şunları falan açacağız. Şunları oynayacağız. Yüzde kaç yaptık lan araba? He, buradaymış.
Oh, family! I'm home!
Ailem ben geldim. Merhaba. Ne yapıyorsun lan? Kimle konuşuyorsun? Kimle konuşuyorsun dedim sana. Terbiyesiz.
I know, but it's like majorly boring, but it's super empowering too.
Bilmiyorum. En büyük oranı sıkıcı bir kadar da güçlendirici. Bilgisayardan internete girmek. Aa, bilgisayardan girdik kızın.
J C!
Rastgele. Ne lan? Aa, San Andreas diyor. Ha. Peçete var. Makyaj malzemeleri.
No, it's really hard.
Aa, kendimiz. Valizi var. Ha. Jimmy arıyor.
Hello.
Aleykümselam.
Uncle T, Dad. I, I just heard he's...
<clears throat>
he's...
He's not gonna bother us anymore.
Aa, Trevor öldürüyor.
We're safe.
Uncle T! He was a good guy!
O iyi biriydi diyor.
No, he wasn't.
Hayır, o tehlikeli biriydi.
He was dangerous.
Uncle T? Did you do it?
Amca T niye T diyor lan?
Did you, Dad?
Trevor deseniz adam alı var.
Uncle T wanted to kill all of us, Jim.
Bence de hepimizi öldürmek istedi.
He wasn't well.
Ben de onu imha ettim.
Uncle T? Man, fuck!
Ha, lafı koydu gitti ya. Terbiyesiz.
If I get clever, will I stop being
Zeki ol- Ne diyorsun lan sen? Bu ne acaba? Acaba bu ne? Günaydın. Uyuyalım biz de. Kaydedelim bakalım biz de kaç olmuşuz. Yeni kayıt yüzde altmış dokuz sivil kapan yüzde yetmiş. Olduk mu? Daha olmadık. Saat çal. Evet. Günü bitirdik. Artık bitirmiş olduk işte. Sonraki videoda ne yapmamı istediyse, istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Acaba şunu kapatabiliyoruz mu? Kapatamıyormuşuz ışığı. Evet. Bu videoda bu kadar olsun. Öyle. Bu tarz G T A beşte G T A beş videoları için kanalıma abone olun. Like atın, bildirimleri açın, kez bir konuşalım ve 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 şöyle poz vererek de heh. Ve bay bay.